Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum'a hoş geldiniz. Ben Cem. Bu videoda size çok ilginç hayvan fotoğrafları göstereceğim. Albino hastalığını duymuş olabilirsiniz. Vücudumuzda melanin adında bir renk pigmenti var. Saçlara, deriye, gözlere rengini veriyor. İşte o olmadığında veya az olduğunda albino ya da albinizm denilen rahatsızlık ortaya çıkıyor. Üstelik sadece insanlarda da değil, hayvanlarda da görülüyor. Bir de bunun tam tersi var. Melanizm. Bu hastalıkta ise melanin pigmenti az değil, aksine çok. Öyle olunca da beyazlığa değil, siyahlığa neden oluyor. Neyse ki insanlarda yaygın değil. Hayvanlarda olduğunda ise ilginç görüntüler ortaya çıkıyor. Bu videoda albinizm ve melanizm hastası hayvanların fotoğraflarını derledim. Önce albinizm, yani beyazlık sorunu yaşayanlardan başlayalım. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Bu hayvanların hastalığı neydi? Albino veya albinizm. Yani melanin pigmentleri yok ya da az. Sırada tam tersi olan rahatsızlık var. Melanizm. Bunlarda ise melanin pigmenti fazla. Bu durumda beyazlaşmak yerine siyahlaşıyorlar. Bu hayvan fotoğraflarını ilginç bulduğunuzu düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmadan diğer kanalım Yap Yap'a abone misiniz? Değilseniz tam şuraya tıklayabilirsiniz. Oraya da her gün yeni videolar ekliyoruz. En kısa zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha Diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.